Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza, patates tarlasına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerimiz. Şöyle patates pişiriyor. Patates.
Muhtarından Allah razı olsun. Bu herkes işini görebilir.
Vallahi patates hep yerde arkadaşlar. Nasıl?
Allah razı olsun.
Hangisini alacağımızı şaşıyor. Muhtarımızdan Allah <laughs> razı olsun. Köyüm Allah bir var bir var arkadaşlar. Nasıl? Sağ olsun. Şöyle dişiriyor. Motorlarla geldik. Vallahi dişir bir saatin içinde iki motor dişirirsiniz. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Patatesler hep yerde. Ondan sonra şöyle yiyeceğimizi bir ayrı dişiriyor. İneğimize bir ayrı dişirecek arkadaşlar. Şu sırayı bir göreceğim. Abo. Yüzünde yüzünde aramanıza gerek yok. Kesenden aramanıza gerek yok.
Anneanne şu büyüklere bak.
E oğlum.
Ben de iki büyükler.
Bak tut bakayım bu kuzum, bir tut bakayım. Anam bak. Bakın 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 arkadaşlar, tut bakayım bu oğlum. Hah bak. Gördünüz mü arkadaşlar bak. Şöyle iri iri patatesler hep kalıyor. Bunları ineklere verin oğlum, bu olmaz.
Çubukları inekleri.
Ha, ineklere verin. Nasıl hep yüzünde arkadaşlar. Kalmış. İyisini almışlar. Ufağa şöyle şekilleri koymuşlar. Ondan sonra Gamze'nin kendini parçalıyor patates.
Ne diyorsun işte o. Gelin patates toplayalım.
Mus Mustafa annem kendini parçalıyor patates.
Halil'e bak Halil'e Halil'e.
Tut lan bakayım Halil. Abu.
Başka bir şey demiyor.
He. Hiç de yilesiyor, kusura bakma, hışırtı mışırtı gelirse arkadaşlar. Şöyle
Nasıl toplama anam gidecek nasıl?
yüzünü de otlarını biçiyor motor. Ondan sonra da söküyorlar. İşçiler topluyor. Çok patates var. Çektim ben. Nasıl patates var arkadaşlar? Buyurun gelin. Düşürmek isteyen buyursun gelsin vallahi. Hiç ağzımı yordum. Da üstünün otlarını temizliyor. Sabaha hazırlık. Arkadaşlar hazırlık yapıyor. Gördünüz mü bak kovayla hiç dönüşmeye gerek yok. Bak gördün mü nasıl patates.
Alalım lan bu yanı yeni Patates bu.
Şu yanını da hep şey.
İyi patates.
He.
Muhtardan Allah razı olsun.
Fakir fukara yararlanıyor.
Tabii canım iyi.
Allah kesesine hayırlı bereketi versin.
He.
Herkes yararlanıyor.
Ey oğlum.
Bak. Bak şunlara.
Kendini parça. Oğlum senin kovan yok mu da üstüne topluyorsun lan?
Gel lan hani gibi toplayalım.
Şuna niye bak hele halinden parçalıyor kendini.
Gel gel gel. Yok.
İtme itme itme.
Dökmüyor dökmüyor. Ne şey bu bu? Allah Allah.
O itme o niye topluyor o?
İneğe mi?
He.
Yok. Tamam bu da ineklik. Ana bak hele kızartmalar.
He. Ne? Vallahi burayı şey çalarlar.
Abu şu havada.
Anam getir oğlum getir lan getir lan. Hı. Onlar gitti mi ben?
Evet arkadaşlar, patates toplama işimiz devam ediyor.
Vallahi yüzünde yüzünde. Beş altı tane dişirim vallahi gelin. Kızılkaya köyünde.
Şöyle ben size
Gamze'nem kendini parçalıyor patates.
şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar yazlık patates.
Bunlara bakın arkadaşlar vallahi yüzünde yüzünde. Gelin çıkın çıkın gelin dişirim. Siz bana alo diyorsun ikimiz gelelim kim geliyorsa. Gelin gelin vallahi bak yüzünde.
Tüccar e, daha irilerini almış götürmüş arkadaşlar. Yazlık e, patates bunlar. Tarlanın sahibi de zaten müsaade etti bize arkadaşlar. İzin aldık yani.
Ee, izin aldık sağ olsun Allah razı olsun. O kendi aramış annemi.
Kendileri aramış e, gelin toplayın diye. Zaten kendisi de burada. Şurayı temizliyor yarına hazırlayacak. Aydın da orada tarla var. Oraya bakıyor.
Hadi arkadaşlar. Hadi bir nesi var kaynat, pişir, ye, kızar, salatasını ye. Bir çorbasını bulamadık bunu. Tamam. Vallahi bir onu bulamadık. Çorbası varsa bana yazabilirsiniz bak arkadaşlar.
Hayvanlarına topluyorlar arkadaşlar.
Acele. Acele. Bir su getir oğlum. Su su.
Olur kaynatlar.
Kızartmasına, kaynatmaya iyi olur arkadaşlar.
Fırına at. Size sayayım ben arkadaşlar. Fırın bir, kaynatma iki, kızartma üç, pişirme dört. Başka ne var kız? Ha, püre beş. Bir çorbasını bulun, onda bana yoruma yazın.
Getir oğlum, susadık bir içelim ya.
Hadi istiyorsun istiyor.
He he, su istiyor. Öbür suyu üstüne dökeydin onu.
Allah bilmem.
Hep buz kalmış o da onun için diyor.
İnşallah döküm.
Bir kışın çok çiçek açar.
Tamam.
Vallahi diyorum ya, çok çiçek açar.
Döküm işte.
Yok sağ ol.
Alakası sana. Su. Geri git sen gel.
<coughs> Allah razı olsun arkadaşlar. Ee, tarla sahibi müsaade etti. Hatta kendisi aramış. Kaynanamı kendisi aramış gelin toplayın diye. Biz de geldik. Böyle yiyeceğimiz kadar zaten fazlası almayacağız arkadaşlar. Hayvanlara biraz alacağız. Traktöre yükleyip götüreceğim.
Evet arkadaşlar, şöyle saman basıyor. Patatesi düşürdük, samana geldik. Uf, saman basıyor. Nohut saman arkadaşlar bu. Tandıra yakmaya karalımın içine şöyle. Bunlar iri iri. Bunları inek yememiş. Onu da dedik basalım. Karalımızın içine nem katalım dedik arkadaşlar. Ondan sonra Rumeysam'la ikimiz basıyor. <clears throat> Karalının içine katacağım ekmek giderken, bazlama giderken.
Çok güzel olur. İyi yanar. Ondan sonra basalım da. Bunlar da hayvanları in, şeyi Aydın'ın. Bizim kardeşin inekleri. Ne ararsan var. Tavuk, inek, kaz. Köpek var şu yanda. Yuvasında bak o da. Aman kara kıcım benim. Kara kıcım. Yok yok kara kıcım. Gel bakayım anam bir gel bakayım. Git ya sen de hani yabani gibisin. Şarjım bitiyor herhalde. Onlar da iki tane kara kız var. Bir sarı kız var. Bir ak kız var. Her şeyi var. Hı. Tavuklarına neyim. Hı. Bunları yememiş de. Biz dedim basalım teli olmadan şey olmadan. Ondan sonra güzel olur. Karalı ararına atar, şeyden atar. Götür evine. Karalığın içine kat. Yanar bazlama da olsun, şey de olsun arkadaşlar, bazen yilesiyor. Hışırtı olabilir. Kusura bakmayın. Bana nasıl ta telefonu götürüyor. Burada bir esiyor. Allah nasıl. Şu yanılar patates. Pişirmek isteyen arkadaşlar gelsin bak bu yanına da gelsinler. Pakla var. Fasulye yani arkadaşlar. Bak fasulye. Nasıl esiyor kız? Neyse annem çabalıyor dolduracağım diye.
Ya tırnaklarından kazıyorsun öyle çıkıyor.
He sert. Şey olsaydı diren. Otura almış şey, samanı ya. Nohut samanı ya sert olur. Otura almış vallahi.
Buralarda geziyorsunuz, kepaze ediyor.
Sene.
Evet.
Niye sen hanım mıydın yoksa?
Hadi gidelim.
Aman. Gördün mü bir? Nereye geliyorsun kara kızım? Nere nere nere? Çıkma aman diyeyim seni tıkandı olmaz. Sanki fazla olacak kız mıydın da?
İçindekileri nasıl
<laughs>
Vallahi
E işte basalım. Dayın götürecek motoruna. Vay vay. Bas bakalım bugün de perşembe, perşembeye gitmiş Hamza de pazarına. Bana da dediler de ben de gitmedim arkadaşlar.
Pek şey otura almış. Ay ay ay. Evet arkadaşlar şöyle mısır kaynattık. Bunlar yıkanacak. Şöyle biraz çorba bulayacağım arkadaşlar. Onları da indireyim de. Ondan sonra şöyle az bir yoğurdum vardı arkadaşlar. O da şöyle biraz eşkir gibi olmuş. Ondan sonra onu süzdüm. Çorba bulayım dedim. Yemeğimizin yanına dökümden biraz yemeğimiz var. Dolmamız var. Ondan sonra onu bulayacağım. Şöyle şu şeyimi de yıkayayım, pirincimi. Az zaten. Pirincimi de az koydum. Şöyle yumurta yapayım. Mercimek atayım. Ha. Tamam. Şöyle bir yumurtam var. Kesilmesin diye arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir cimcik de un atayım. Şöyle pirincim de az. Şunları yıkansın, şuraya koyalım. Bunları özeyim. Yemeğimin yanına arkadaşlar. O yüzden sülahım var da nereye koydum ki? Elim diğer şeyi de kaybediyorum anam. Öteberi de kaybediyorum. Yemeğimin yanına dolmam vardı dünkü. Onun yanına da bir çorba bulayım arkadaşlar. Öyle. Kavun karpuz. Şimdi eşim işten gelir. Saat belki de yoldadır. Getir yavrum. Biraz daha dökeyim.
Yeter mi bu?
Yeter yeter yeter. Onu yıkayıver, tozu toprağa gitsin.
Şu sen ayıkladığın şey bu.
Benim ayıkla dedim o işte.
Hani şurada ayıkladıydın ya.
Hı. Getir onu. Hı.
Ben bir kadar getiriyorum. Şu kovanımızı da şöyle koy.
Onu ben şey poşet geçireceğim de şuradaki çöpleri koyacağım içine.
He. Zaten az ya yoğurt. Yeter o da ona. Bir daha yıka. Tozu toprağın bir gitsin. Ay. Buyurun gelin arkadaşlar. Çorba buladım. Bak dolmamız var. Allah ne verdiyse yağlı yavan. Yiyelim arkadaşlarım. Vallahi buyurun gelin.
Bir daha yıkayayım.
Bitirelim.
Dökümü dursun.
Dök dök de şişsin.
Dur şunları kaldırayım.
Suyu da tabanını tıkmayın da. Toz toprak neyim olur. Ha. Şöyle karıştırayım. Kesilmesin arkadaşlar. Gerçi yumurtayla un ittim. Kesilmez de. Yine de her ihtimale göre karıştıralım. İyi olsun. Bunu bir karıştırayım de ben bir şey değil. Evet arkadaşlar. Şöyle kayıt evimi merak eden arkadaşlarım var. Onlara göstermek istedim. Anam, bak şöyle halımı serdim. Buraya ben ekmek suluyorum arkadaşlar. Soframı seriyorum. Şöyle ekmeklerimin üstü örtülü zaten. Şu da ufaklarını bir araya topladıydım. Kırıklarını. Onlara önce sulayıp yiyorum. Telef etmeden. Ondan sonra şöyle üstlerini de örttüm. Toz toprak pecesi açık ya. Esen toz toprak üstüne konmasın. Ha ilk gün örtmedim. Neden örtmedim? Ee, sıcak. Havalar pek sıcak. O yüzden arkadaşlar örtmedim üstünü. Ya değilse sıcakta küflenir. Sıcağıyla da kayarsanız ekmeği arkadaşlar sıcağıyla da küflenir. Önce bir sereceksiniz, iyice soğuyacak. Ondan sonra da kayacağım. Üstünü de iki gün bir örtme.
Sıcakta küflenir. Öyle bir ittim ben. Getir getirmez hemen sıcakta kaydım. O da ne ördü? Küflendi. Ortası küflendi. Kenarları durdu. İşte benim kayıt evim de burası. Böyle işte arkadaşlar. Evet şöyle üstleri başları örtülü şeyle. İşte şuraya bir halı attım. Dedim ki dediğim gibi ona da ekmek suluyorum. Böyle can dostlarım. İşte tüplü saçım. Canım isterse bunda börek pazlama yapıyorum. Camlarını da açtım. Havalansın. Kışın örterim. Ondan sonra yazın açarız arkadaşlar. Yazın çünkü sıcak, pek sıcak evler. O yüzden. Kayıt evimi merak eden arkadaş biri istemiş. Kayıt evimi çektim. Ben de çektim, kırmadım, çektim. Evet, şöyle çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Burada zaten benim tandırlığım biliyorsunuz arkadaşlar. Neyse can dostlarım. Bugünlük de böyle bir video olsun. İnşallah yarınki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.